Herkese merhaba arkadaşlar. Kripto Hasan kanalına hoş geldiniz. Bugün ceek V R Coin'in analizini sizler için yapacağım sevgili dostlarım. ceek V R'da, e, durumlar neler, neler, e, ne zaman yükselecek bunun sizlere haberini vermek istiyorum arkadaşlar. E, öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bu videoyu izleyip de sinyali almadım falan filan diyen olursa bozuşuruz arkadaşlar. E, çünkü çok güzel bir haberle sizlerle birlikteyim. Sevgili dostlarım, ben bildiğiniz üzere Binance'ın iş ortaklarından bir tanesiyim. Sevgili dostlarım, Binance'da listeleme geliyor. on beş gün içerisinde Binance listelemesi geliyor sevgili dostlarım. Şimdi sizlere ne yapmanız gerektiğini anlatacağım arkadaşlar. Buradan spot'tan işlemden alabilirsiniz. Arkadaşlar Binance listelemesiyle beraber dört x yapacak coin. dört x'e kadar kar alabilirsiniz. Eğer ki ben gar-, karımı iyicene garanti etmek istiyorum derseniz iki x, ardından üç x, en fazla da dört x'e kadar kar alabilirsiniz sevgili dostlarım. Şu anda ceek V R coin, e, inanılmaz bir şekilde, e, dipten topluyorum ben arkadaşlar. E, ben toplam yüz elli bin dolarlık bir ceek V R satın aldım elimde, e, alttan topladım arkadaşlar. E, siz de ceek V R'ı satın alabilirsiniz. E, ama, e, arkadaşlar adam akıllı bir borsa kullanın. Gerçekten bakın bugün Ee, yani şu F T X Binance olaylarını gördünüz. Tek etkilenmeyen borsa hangisiydi? M X C Global. Aşağıdaki linkten, e, kayıt olabilirsiniz arkadaşlar M X C Global borsasına yüzde yirmi indirim komisyonunda. Şimdi dostlarım, e, daha önce C-, e, daha önceki videomuzda ben sizlere söylemiştim. O K X borsası listelemesi gelecek hocam diye. E, o tabi o videoyu yaptıktan sonra ki fiyatı zaten biliyorsunuz. E, şimdi arkadaşlar çok güzel e, Metaverse entegrasyonları falan geliyor. Bu Binance olayından sonra bakın arkadaşlar, hodl model yalan. Hodl yapmayın, hold yani tutmak anlamına geliyor İngilizce'de. Bunu elinizde iki bin yirmi beşmiş, yok neymiş iki bin yirmi altı yılına kadarmış. Arkadaşlar tüccar olun, tüccar. Bakın adı üstünde trade, takas. Yani sen, e, bu piyasanın arkadaşlar ürettiği bir değer yok. Bakın hisse senetlerinde vardır ama kripto paraların böyle bir şey yok. Haberi aldın değil mi? Haberi aldın. Tık iki yüz x long'u aç. Volatil işlemlerde long arkadaşlarım, vadeli işlem kötüdür diye sizleri kandırdılar. Yıllar boyunca sizlerden, pa-, üzerinizden para kazanmak isteyen fenomen insanlar sizleri kandırdı. Sadece spot oynayın. Yok canım, sen bir haber geldiği zaman hemen long açacaksın. Az önce şimdi arkadaşlar, e, Binance F T X anlaşması haberi geldi. Bakın Bitcoin'deki şeye. Bakın ya. Bak bak Binance F T X haberi geldi. Bakın şuradaki muma bakın. Bir anda piyasa düzeldi. Ya arkadaşlar ka-, biraz öğrenin bu işi.
S-, s-, ayı piyasasında gerçekten bakın gerçekten kazanmak çok zor. Spot'tan imkansız, hatta spot'tan zor kazanırsın. Spot'tan ben sizleri kazandırdım arkadaşlar. Bond token'i verdim. Bond token'i ben ilk verdiğimde sevgili dostlarım otuz centti fiyatı. üç x yapmış. Yani arkadaşlar her coin ya çok nadir kazandırır spot'tan ayı sezonunda. Ama siz bu vadeliyi, marjini öğrenin. Marjin işlemlerinizi M X C Global'de yapın. Sizlerin üzerinizden para kazanmak istediğimden değil arkadaşlar. Gerçekten ya komisyon oranı o kadar az ki benim linkimle kayıt olursanız. Benim de bir ton yedi yüz sekiz yüz tane arkadaşlar, e, M X C referansım var. Ya kayıt olun ya. Bakın benimkinden de olmayabilirsiniz arkadaşlar. Gidip ama büyük bir YouTuber'ınkinden olun. Biz en azından bir elli altmış bin takipçisi olan bir YouTuber'ın referans linkiyle kayıt olun. yüzde elli komisyon indirimi kazanacaksınız. Mesela adam balina, tamam mı? bir milyon dolar işleme giriyor. Ulan senden öyle bir komisyon alıyor ki aklın hayalin durur. O yüzden arkadaşlar bunları göz önünde bulundurun. Ya bu öğütleri ben kimseye yapmam sevgili dostlarım açıkçası. Yani bu öğütleri kimse kimseye yapmaz. Çünkü herkes sizin bu piyasadaki o YouTuber'lar, o fenomen abileriniz var ya, sekiz yüz dokuz yüz bin takipçili. Arkadaşlar şu coin'i aldık. Adamın aldırdığı coin'lerin hepsi on, yüz x düşmüş. Ya bütün coin, aldırdığı tüm coin'ler batmış adamın. Şimdi ben isim vererek konuşmayacağım arkadaşlar ama piyasadaki ko-, e, YouTuber'ların yüzde doksan yedisi, yüzde doksan yedi bakın. Sizlere çok büyük bir kısmı. Adam gibi adamlar var bakın, çok güzel kazandıranlar var. Ama bu işi kendiniz öğreneceksiniz arkadaşım. Bu işi öğrenmezsen elindeki parayı alırlar. O YouTuber abilerin V I P grupları var. Onların hepsi sahtekar arkadaşlar. V I P grup diye bir şey olamaz. Kimse seni V I P grubuna çağırmaz. Ya kalkıp da sen girip birisinin V I P grubuna girip oradan işlem alıyorsan sen kusura bakma, geri zekalısındır. Yani ben arkadaşlar sizleri her zaman uyarmaya devam edeceğim. Her zaman uyarmaya devam edeceğim. Ee, yani kendinizi koruyun arkadaşlar. Kimse sizin iyiliğinizi istemez. Çok nadir insanlar var piyasada. üç dört tane ben biliyorum adam gibi adamlar var. Ama insanların hepsi kötü arkadaşlar. Sizlere bundan e, bahsetmek istiyorum. De evet arkadaşlar, ceek V R'da şu an mumu attık, yeşil mumu. Hafif bir yükseliş oldu. Arkadaşlar buralar çok rahat toplanacak yerler. Eğer ki sen diyorsan bak üç ay dört ay, bak en, benim için uzun vadede üç dört ay benim için uzun vade. O sizin iki bin yirmi beş iki bin yirmi altıya bırakırsanız arkadaşlar coinler gene ne olacağı belli olmaz arkadaşlar. Piyasa o kadar volatil ki kripto para piyasaları. O yüzden yani riskinizi mantıklı bir şekilde almanızı tavsiye ediyorum ben sevgili dostlarım. Ee, söyleyeceklerim bunlar. Kaç dakika oldu video? Videoda beş altı dakikalık bir video oldu. Ee, arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yorum, like, abonelik. Hepinizden bekliyorum. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın dostlarım. Görüşmek üzere.